Araba bak, araba aşağı doğru oynuyor. Gel. Arap buradan geliyor arkadaşlar. Mavimiz de üstümüzde oyun oynar diye bekliyoruz. Bakın Arap geldi. Bakın maviye bakın. Gel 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 gel. İnşallah güzel çekmişimdir. Daha demin uçanlar bu maviydi. Şimdi dönmeyi kesmiş. Oynamayı kesmiş ama sadece hızlı hızlı kanat alıyordu. Arabamız da aşağı doğru kanat alıyor diye oraya düşecekti. Ondan çektim. Düşecek gibi oldu. Ha, belki o da oyun arıyordur. Bir de pala çektim. Onunla kanat alırken galiba hızlı hızlı kanat alıyordu. Onu çekmiş olmam lazımdı. Ana güvercinlerin birisinin yumurtası çıktı. Hangisinin çıkmıştır? Azmanların. Mavi azmanların. Onların yumurtası olmasaydı arkadaşlar zaten kıracaktım bu kümesi. Bunun kümesi buraya çekecektim. İçindeki kuşları azaltacaktım. Arkadaşlar bakın eşenliğimin son durumu böyle. Bir tane ızgara koydum işte. Yanına da böyle tel çektim. Arkasına tel çektim açık diye. Burası açık diye değil de bir parmaklık yer vardı. Oraya bir şey girmesin diye. Bakalım. <laughs> Bu kuşlarımızın durumuna bakalım. Yemleri hep döküyorlar arkadaşlar. Yakbaş olduğu için bakın zaten. Suyunuz var mı? Var. Bakın arkadaşlar pislikleri çok pis. Anlarsanız oradan hasta olduklarını. Bakın ikisi de kafasını sallıyor. Ama sanki bangoda birazcık düzelme vardı. Dün... Aynen. Kuş full dün dönüyordu. Şimdi hap sayesinde işe yaramış. Hap işe yaramış. Hap veriyorum arkadaşlar. Onu da göstereyim. Delilere veriyorlar arkadaşlar o hapı. Çıkın oradan. Kedi gelecek şimdi. Arkadaşlar ben bu kümesin içini size göstermiştim. Şimdi arkadaşlar bakın. Buğdayla karışık yemin karışımını kuşlara veriyorum.
Burası da ecza dolabım gibi bir şey oldu. Burada kendi markalarım var arkadaşlar. Yavrularıma takıyorum. Hop, ilacımız burada. Adı neymiş? Ekelis diye bir şey. Epdantos Ekelis. Böyle bir şey arkadaşlar. Bunlardan e, titrek baş veya salla başlara e, bir tanesi, bir tane hapın ellilik bir hapın çeyreğine veriyoruz yani arkadaşlar. yüzde on, on iki buçuk gibi bir şey. Kuşların beş gün boyunca veriyoruz arkadaşlar. Bakın sana yemiyor. Titrek başlar yemi yemez diyorlar. Ama gözükmüyor. Yiyor ama çok dağıtıyor arkadaşlar. Suyunu koyduk burada. Erkeğimiz neşeli. Arkadaşlar benim bir tane oyunlu taklacım vardı. Geçen en çok rüzgar vardı. Bu azmanların yanında kaldırdım. Ay, alışıktı da nasıl oldu bilmiyorum arkadaşlar. Oyundaydı kuş. Rüzgar arkaya vurdu. Gitti kuş da. Gelmeye çalıştı bir gün boyunca. Dışarıda kaldı zaten bir gün. Ondan sonra çıkmadı. Evet arkadaşlar, bu videomuz böyle olsun. Güzel bir uçum videosu çekmiş olmam lazım. Ama çekmemişsem de özür dilerim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Yakında bu kümesinde videosu gelecek. Yumurtalar falan işte. Azmanlarımızın, bangolarımızın da videosu gelecek arkadaşlar. Yakında görüşürüz. Bay bay.